Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle lahana suyu deneyi yapacağız. Annem de yanımda.
Merhaba.
Evet, şimdi ben önceden kaynasın diye suyumuzu koydum. İstediğiniz kadar su koyuyorsunuz. Sonra lahanayı atıyorsunuz. Ben bu kadar attım. Bunlar dış kabukları, zaten yenmiyormuş. O yüzden dışını böyle koyduk. Şimdi kaynatıp bunu bardaklara koyacağız. Arkadaşlar bakın, su mavi olmaya başladı. Siz mor görüyorsunuz. Aa, mor gözüküyor burada anne. Işığı bir kapatır mısın? Şu ışığı.
Lila rengi.
Evet. Bakın mavi oldu şimdi. Evet, tamam, hadi hadi.
Mora dönüyor bak yavaş yavaş.
O zaman mor olsun, gelelim. Arkadaşlar şu görüntüye bakın, ortadaki yere. Çok güzel rengi. Hepimiz aynı görüyoruz bu sefer. Wow, çok havalı. Bir de lahanalar en baştaki halini hatırlayın. Şimdiki haline bakın. Temizlenmişler. <laughs> Ve daha koyu bir renkliler. Bakın açılıyorlar. Boyalarını bırakıyorlar. Şu şekilde. Biraz karıştırıyorum ki belki daha hızlı renk verir. Şimdi mor olsun, gelelim. Arkadaşlar bu arada şunu göstermek istiyorum. Bakın. Renkleri gitgide yeşile dönüyor. Bakın. Şu şekilde. Renkleri gitgide yeşile dönüyor. Göstereyim. Sağ elimle çektiğim için gösteremiyorum. Bir dakika. Evet. Bakın soluyor gitgide renkleri. Şu şekilde şurasını göstereyim. Bakın beyaz yer yeşillemeye başlıyor. Yeşilleme. Yeşil olmaya. Rengi görüyorsunuz zaten suyun. Burada. Ben böyle görmüyorum. Ben şu şekilde görüyorum. Bakın maviliği görüyorsunuz değil mi şuradaki? Şuraya bakın. Hop. Mavi görüyorum ben. Işıkla mor oluyor. Ay, elim yandı. Bakın mavi.
Evet, çok az daha kaynatıp geliyorum. Artık arkadaşlar alıyoruz. Bir tutar mısın anne? Evet. Şu şekilde görüyorsunuz rengini. Bakın en canlı kalan yer burası. Ama bunun da arkasını göstereyim size. Şu şekilde. Bakın. Soldu bu da. Hepsi soldu. Mavi renk bakın. Mavi oldu. Ay. <laughs> Biraz döktüm sanki ama. Şimdi çok kaynadığı için kapatıyoruz altını. Şu şekilde kaşığımızı koyuyoruz ve süzmeye geçiyoruz. Evet, şimdi şu şekilde. Evet. Bu da daha sonra kullanacağız. Şimdi suyumuz bakın bu renk. Oo, bakın şuna.
Bu da beklesin bakalım. Bekleyince ne renk olacak?
Evet, o da o deney olsun değil mi anne?
Evet. Aha.
El salla. Öyle değil. <laughs> Evet arkadaşlar, koyuyoruz bardaklarımıza. Bakın rengini görüyorsunuz.
Mavi bu.
Evet, bizde daha şey gözüküyor. Aqua rengi. Anne, iki tanesine de sonra koyabilir miyiz?
Nasıl?
Sonra koyacaktık.
Ha, pardon. Çok özür dilerim.
Neyse koy onu da koy. Onu koyma. <laughs>
Tamam. Boşalt.
Bu şekilde hop. Böyle döndürelim size doğru. Buna sonra koyacağız. Şimdi ihtiyacımız olan malzeme. Evet arkadaşlar, yine buraya koydum. <laughs> Limonu gördünüz, olamaz.
Ben tutayım ya.
Koydum buraya. Şimdi bakın. İlk bardağımıza limon katalım. Şu şekilde alıyorum bunları da şöyle. Sizin görüşünüze. Şu şekilde. Bu da boş bardağımız. Buna sonra koyacağız. Eğer bir değişiklik oluyor mu diye. Şimdi ay düşüyordum. Şimdi ilk önce küçük tahtamızı alıyoruz. Böyle yapınca, bu arada böyle yuvarlayınca bastırıp limondan daha çok su çıkıyormuş. Şimdi ilk malzememiz olan limonu yarıdan kesiyoruz. Tabii siz burada kesmiyorsunuz. Sizin yetişkinleriniz kesiyor. Aldım. Şimdi ilk bardakla başlıyorum. Anne gel sen de seyret. Buradayım. Evet, ilk bardağı şu şekilde.
Bakın. Evet. Maviydi yanlış hatırlamıyorsam. Emin miyiz mavi olduğuna? Şöyle. Göstereyim, rengi mükemmel bir renk oldu. Şimdi bir oyun oynayalım. Annem bu deneyin hangi, ne deneyi, hangi konuda bir deney olduğunu bilmeye çalışsın. Sıradaki malzememiz sirke.
Asit baz deneyi.
Aa, bildi <laughs> tekti. Çek anne. Evet. Eğer pembenin renklerine dönüyorsa lahana suyu en iyi ayırtıcıdır bu arada lahana suyu. O zaman asidiktir. Limon asidikmiş. Şimdi sirkeyi koyuyoruz. Sirke dönmek istemiyor sanırım.
Hmm, dönüyor.
Heh. Bu da mordan pembeye döndü yine.
O da asidik.
Bu da asidikmiş. Asidik, asidik. Bakalım. Ee, ne bu? Bulaşık deterjanı. Limon kokulu. <laughs> Marka vermiyoruz.
Bakalım gerçekten içinde limon var mı?
<laughs> Şimdi içine koyuyorum. Yeter, bu kadar çok koymayayım. <laughs> Evet, bunda da yeşil bir renk gözlemliyoruz şu şekilde. Bakın rengine yeşil oldu. Bu o zaman bazmış. Ay, kötü koktu sirke. <laughs> Yak. <laughs> Şimdi şunları bir kenara alalım. Oy.
Ver.
Şimdi son şeyimiz yağ. Zeytinyağı olur, ayçiçeği yağı olur ama zeytinyağı biraz pahalı olduğu için <laughs> ayçiçeği yağı kullanacağım. Şu şekilde koyuyorum. Şimdi lahana suyumuzu koyuyoruz. Ne renk oldu? Yeşile kaydı biraz ama ya üstte kaldı.
Yağ üste çıktı.
Ya hep üstte kalıyor ya. <laughs> Biraz
Yandan çok güzel göründü bak.
şöyle göstereyim o zaman. Karıştırsam ne olur?
Dene. Küçük kabarcıklar oluşuyor. Yağ kabarcıklar.
İçine girmek istemiyor. <laughs> Gireceksin içine. <laughs> La mor oldu.
Kameradan bak anne.
Aa evet.
Kamerayla algılanıyor.
Mora döndü.
Demek ki yağ ile karışınca mor oluyormuş arkadaşlar. Evet bakın. O zaman videoyu burada bir durdurun. Ve bakın bakalım. Doğru yazabilecek misiniz? Hangisi asit, hangileri baz? Ama lütfen videoyu geri sarmayın. Hemen durdurup yorumlara yazın. Bekliyoruz. Hadi anne say üçe kadar.
Bir, iki, üç.
Evet şimdi açıklıyorum. Asit, asit, baz ve baz. Bakın. Baz olduğu için daha çok mavinin tonlarını verdi. Mavi ve yeşil. Şey olduğu için böyle pembe asit olduğu için pembe renk verdi. Bunlar asitik, bunlar bazik. Siz de deneyin bu deneyi. Bu arada bir gidip bakalım. Diğer şey beklemişti su. Ona ne oldu? Evet arkadaşlar bakın hala mavi. Bu da mavi, bu da mavi, bu da mavi. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere asit ve bazları ayırdık. En iyi ayıraç lahana suyudur. Bakın. Yerlerini değiştirdim. Bu baz, bu asit, bu baz, bu asit. Buna ne sıkmıştık hatırlıyor musunuz? Limon. Buna ne sıkmıştık? Bunu hatırlamıyorum bak. Neydi? Sirke olması lazım. Yok değil. Bir dakika. Ya bu limon değil, pardon. Bu limon. Bu limon. Bu sirke. Şu. Şu e, deterjan. Bu ise yağ. Evet doğru. Şöyle göstereyim. O zaman güzel bir video daha gelecek. Onu da izleyin. Hoşça kalın. Bay bay.